Tozdaki izler.
This place is not covered with dust, like the rest of the shelf. An object was taken from here. It was larger than a book, a box or a small chest, perhaps.
Evet, kitaptan daha büyük. İspermeçet balinası dişi. O ne lan?
The tooth of a sperm whale, probably from one of Peter Carey's catches.
Yani avlarından birisidir tabii ki. Ne olabilir başka?
The ship's logs of the Sea Unicorn for the years 1878 to 1884.
Geminin seyir defteri.
Peter Carey was her captain.
Oo.
The ship's logs of the Sea Unicorn for the years 1878 to 1884. Peter Carey was her captain.
İlginç. Masayı inceleyelim. Kirli bardak.
Someone drank from this glass recently.
Yani hani dedektif olmaya gerek yok. Şişeye bakalım.
Rum, a sailor's drink. It seems that Captain Carey was enjoying a drink before he met his death.
O rom içiyormuş. Yazık. Tütün kesesi. Alalım tütün kesesini. İyice incelemek ve yeni ayrıntılı bulabilmek için nesneleri herhangi bir yöne döndürün. Peki. Çıkartalım. Tütüne bakalım. O ne la?
This aroma is familiar, but to recognize it, I must construct my associations in one picture.
Ha. Net bir resim oluşturmak için objeleri çevirin ve döndürün. Nasıl lan? Şimdi şuradan ya çok karışık şimdi bu nasıl, buraları hareket ettiremiyoruz mu? Sadece bu ikisini mi? Peki nereye hareket ettirebiliriz bunu? O zaman şöyle yapsak, şimdi Şu bir kere şöyle olacak büyük bir ihtimalle arkadaşlar. Ve şu da şöyle olacak. Güzel. Şimdi bu da çıpı gibi bir şey mi? Ha. Yani böyle bir şey çıkartmaya çalışacağız.
Yes, this is a coarse tobacco, quite strong and very popular among sailors.
Çok alakasız bir şey oldu ama birleştirdi nasıl oluyorsa. Ha. O muydu yani? Denizciler arasında yaygın. Onu bulabilmek için tuttuk saçma sapan. Neyse. Şimdi <clears throat> Peter amcayı inceleyelim.
The Sea Unicorn. She was the ship that Peter Carey commanded.
Denizlerin tek boynuzlusu. Abi boynuzu sana geçirmişler, kusura bakma. Delinmiş göğüs.
The weapon fully penetrated the body. The force of the blow was immense.
Muazzam bir kuvvet. Yani. Kan birikintisi. Üf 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 üf. Not defterini alalım oradan. İyice aynı nesnelerin herhangi bir yönde döndürün. Yazı.
JHN are probably the initials of the owner of this notebook.
GHN adamın değil demek ki. Şimdi başka kan.
The pattern of the blood stain indicates that the notebook was not lying on the floor prior to the crime, but it was dropped into the pool of blood after the death of Peter Carey.
Ya boşuna Sherlock Holmes demiyorlar ya. Açalım. Bunlar ne oğlum? Telefon numarası desem telefon numarası değil. Bu kadar telefon numarası ne geziyorlar o devirde?
These abbreviations mean something, but what?
Bu kısaltmaların bir anlamı var ama ne?
Delinmiş göğüs, suratı
This man is in his 50s, yet he still looks quite strong.
50'sinde olmasına rağmen oldukça kuvvetli gözüküyor. Kıyafetini inceleyelim.
Peter Carey was fully dressed. He was not caught by surprise.
Oğlum çıplak olacak değil ya, tabi giyiniktir.
It is possible that he knew his murderer.
Barakasında çıplak çıplak ne yapacak la herif? Kan birikintisini inceleyeceğiz. Başka bir şey kaçtı. Oha, o ne be? İyice incelemek ve yeni ayrıntılar bulmak için nesneleri herhangi bir yere döndürün. Oğlum döndürme bana, döndürme lan. Şeytan doldurur la. Bıçak.
This blood is from the pool underneath the dead body.
Ahşap tutma kolu.
This wooden handle is plain and solid. Peter Carey tried to defend himself with this knife, but he did not succeed.
Şimdi orada altyazı çıkmadı. Şöyle açıklayayım size arkadaşlar. Peter amca bu bıçakla kendini savunmaya çalışmış ama pek başarılı olamamış. Orada öyle söyledi ama altyazısı çıkmadı. Başka bir şey var mı lan? Zıpkın var oğlum, dev gibi.
Peter Carey was impaled to the wall by a whaling harpoon.
Zıpkından mıhlanmış. Başka bir şey kaldı mı? Şurada araştırmadığımız haritaya bakalım.
Dundee.
Dundee. Burası ne? Hammerfest.
Hammerfest. It's a whaling map.
Balina avcılığı haritasıymış. Yani adam balina avlıyormuş. Yani denizciliği boyunca masada bakmadığımız bir şey varmış. Şeye baktık. Kirli bardağa baktık. Tütün.
The initials PC have been crudely burned.
Tabii ki PC personal computer değil herhalde.
A sailor's work.
Şey yani. Peter Carey'nin şeyi. Şeyi derken tütün torbası. Torbası mı diyeyim artık ona. Artık yani. Hani kaldı mı başka bir şey?
The murder weapon was probably taken from this rack.
Oradan almışlar adamı oraya. Nasıl bir hayvan yapmış lan bunu? Ya adam kendi kendine yapmış olamaz onu. Şimdi adam kendine yapsı desem ya niye yapsın ya? Niye öldürsün kendini? Hadi kendini öldürüyor, niye kendine batırsın?
Neyse ben buradan çıkayım. Buraya tekrar gireyim bir dakika ya. Bir şey unuttuk herhalde burada ama. Gençler ben bilmiyorum ne unuttuk. Şuradan ben tekrar şöyle bir bakayım.
Have you finished inspecting the crime scene?
Bitirdin mi dediğine göre daha bitirmedik. Şöyle bir araştıralım. Bunu görmüşüz zaten. Ona da baktık. Ne kaldı oğlum?
The ship's logs of the Sea Unicorn for the years 1878 to 1884. Peter Carey was her captain.
Allah Allah. Şimdi bir dakika peki. Bahçıvan yok. Zorla girme denemeleri. Not defteri. Bunlarla alakasız. Duvara mıhlanmış. Zorla girme yok. Not defteri alakasız. Zorla girme denemeleri, not defteri. Ha, bu not defteriyle bir alakası olabilir mi?
Ha! Someone was here yesterday. They attempted to force the door to gain entry.
Acaba o not defteriyle mi ilgili? Baskın düzenli. Baskın basanındır. Gel lan.
Well, Mr. Holmes, what do you think?
Oğlum ne düşünebilirim?
I think that we are lucky.
Şanslı olduğum.
And why is that?
Because of last night's attempted break-in.
Aynen öyle. Ben de öyle düşünüyorum yani.
Oof, you've lost me.
It is very probable that whoever came here hoped to find the door open. They tried to force it with a knife blade, but they failed.
Ne yapacaklar? Ne zaman? Bu gece geri geldiklerinde.
What will they do? Why, return tonight, when they will be better prepared.
Oo.
Aha! So what do you propose?
Gerizekalı ne önerebilirim?
We shall remain on the outside, near the window, where we stand the best chance of catching sight of our visitor. Well, gentlemen, ready your pistols. We have a long night ahead of us.
Yani.
This looks like the perfect hiding place.
Tamam, saklanalım, bekleyelim. Ay, onun için de mi yükleneceksin lan? Simgesi her yeni kanıt bulduğunuzda görünür. Güzel. Hoş. Çıkarım uzayı. Çıkarım lan. Çıkarım lan.